Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte 3-2-1 Blast Off Simulator oynuyoruz ve bugün çok güzel bir oyundayız. Şimdi böyle oyunda böyle böyle makineler var, tamam mı? Buradan böyle yakıtları topluyorsunuz. Bu arada bende backpack fullmuş. Tamam, bir tane yer de kapalım. Yer kapmadım. Bir tane yer bulalım. Bakın burası boş. Oraya geçiyorum. Bende bir tane de robot da vardı. Buradan böyle dolduralım bunu. Burada böyle robotlar var. Şimdi kazmayı da şimdi benzin almaya devam edelim. Kazmak diyorum ya. Alıyor. Doldu. Şimdi yerimize gelelim. Bu arada şu kapıyı da kapatalım ya. Kapandı. Kimse giremiyor. Gelenleri başlangıç yerine atıyor. Şu an 650 tane yakıtımız var ve uçunca uzaya çıkacağız. Bayağı bir toplamaya çalışacağım. Sonra uçacağız ve uzaya çıkacağız. Ve son gezegene kadar çıkmaya çalışacağız. Vay, benim robot 700 yapmış. İyi. Robotlar da şuradan alınıyor. Bakın nerede? Şurada görüyorsunuz. Burada böyle robotlar var. Buradan böyle alınabiliyor. Bu 5000 oyun parası. Ben aldım. Bir tane daha alabilirim istersen. Alsam mı ya? Bu 500 elmas. Bu biraz zor. Bu 1500 arkadaşlar ya. Bu o kadar pahalı ki. Ben 500 elmas yapıp alacağım ya. Diğerini. 1500 yapıp da diğerini alacağım. Ama çok zor olacak. Gerçekten zor olacak. Tamam. Şunu da yapalım. Robotumuz da topluyor şu an. İstersem onu yanıma çağırabilirim. İsterseniz göstereyim robotumu da. Kol. Bakın geldi. Buradan böyle dolduruyor.
Yakıt, o da yakıt topluyor ve bize yakıt geliyor. Ya keşke iki tane daha şey yapsaydım ya. İki tane koyalım da. Tamam. Şimdi robotu serbest bırakalım. Doldu. 1000 oldu arkadaşlar. 1002 oldu. Şu an çok da iyiyim diyemem ama bana şey lazım. Şu full scoop'lardan bir de çanta lazım. Şimdi uçup göreceksiniz beni. 50 tane daha aldım. Robot da aldı. Ben de koyayım bunu. Robot da bitirsin. Uçacağız. Tamam. Launch.
10, 9, 8, 7, 6,
1102 tane yakıtımız var.
4, 3.
Şey verince de, elmas verince de yakıt ekliyor. 25 elmas ama. Ben vermem. Asla vermem. Umarım çok yakıtım gitmez. Bir de bana roket de lazım. Roketim de ama çok da kötü değil yani. Bakar mısınız? İlk etap burası. Her etaba geçtiğinizde burada bir tane şey alıyorsunuz. Bir sandık var. Onu alınca da şey alıyorsunuz. Ödül alıyorsunuz. İstersem şey yapabilirim. Turbo açabilirim. 150 elmas istiyor ama açamam. Ben 500 tane biriktireceğim. Ve 150'sini harcayamam. 150 çok fazla pahalı. Şuradaki, bir de şurada bir şifre var. Onu gelince kapı açılıyor ve sandığı açıyorsunuz. Ama hızlı hızlı çıkmamız lazım. Kaçmak diyorum ya. Evet, 5493 para verdi. 10.000 param var şu an ya. İki şurayı açalım. Şifreyi biliyorum. Şimdi hızlı hızlı çıkmam lazım. Evet. Daha önce aldım diye vermiyor.
Ya ben bunu da almıştım. Ama bir daha deneyelim. Belki verir bu sefer. Sanki ben bunu almamıştım. Öyle hatırlıyorum da neyse. Hadi bakalım. Umarım almamışımdır. Çünkü kendime yeni bir robot alacağım. Ama bu videoda yapamayabilirim. Çok uzun olursa YouTube'a koymak zor oluyor. Hadi hadi hadi. İşte bu. Oh, oh. Dikkat dikkat dikkat. Oh. Oh, dikkat etmem lazım. Her an düşebilirim. Onca emek boşa gidiyor sonra. <coughs> Zıp. Hayır, hayır, hayır. İşte bu. Hayır. Düşüyorum. Oh. Yavaş yavaş. Hadi. Haydi. İşte bu. Ya almışım ya daha önce. O kadar şey boşuna mı yaptım ya? Üf. Üf, üf, üf. Senin oldum. Şu bulutlu yerdekini de almıştım ben galiba. Evet, onu almıştım ama bir daha bir alayım. Belki verir. Verebilir. Yani vermez de belki almadım. O yüzden kontrol ederim yani. Değil mi? İyi fikir. Hadi. Hadi. Ya. Ya bana şey lazım. Şu şeylerden bir de çanta lazım. Şu an bayağı almam lazım ya. Roket de almak lazım. Tabii ki. İlk backpack ve full scoop alalım arkadaşlar. Bendeki 10 para. Hiç almamışım ya. Bunu alamam. Bunu alırım. Bunu aldım. Bu iyi. 300 kapasiteli full scoop alalım. Bir tane scoop. Şunu alalım. Param gitti, para bitti, para bitti. Battım. Neyse. Roketlere bakalım. Bunlar pahalı.
Sonraki 4000 lira. Bu 10.000, 2000, 5000, 10.000, 5, oy. Bu en iyi roket. Yani daha uçuş yapmadan ilk etaba bile geçiyor. 6 veriyor. İyi. Ben beğendim. Tamam. 600. Robot 300 yapmış. Vay. İnanılmaz. Ne ara 300 yaptı ya. İyi robot ha. Param iyice birikince 10.000 para yapalım bence. 10.000'e roket var mıydı? İlk şu 300'ü dolduralım bir. Evet. Bir dakika, bir roketlere bakalım. 10.000'lik var mı onu alalım ya. 4000'lik güzele benzemiyor. 10.000'lik bu. Bence buna biriktireyim daha iyi. İki uçuşta tamamlarım. 950 oldu.
10, 9, 8, 7, 6, 5,
Birisi roketini uçuruyor.
2.
Aa, benim roket nerede? Benim roket mi uçtu? Galiba. Alalım, alalım, alalım. Ses de çıkıyor ya. Kaç birikmiş? 1316. Bir de robot da dolduruyor şu an. 1350 olacak. Evet. İyi topluyor robot. Evet, 1650 oldu.
Aha, bir dakika. Doldur doldur hadi. Robot ne kadar doldurmuş? Diyor şu an. Şu an topluyor. Tamam, backpack full. Uçalım mı artık? Daha yapsak mı?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Evet, yapacağım artık. Evet, şu an uçuyoruz. Ve iyi de gidiyoruz. Vay, bayağı verecek hem bu uçuşta. İlk etapa geldik. Ama buradakini almamıza gerek yok. Çünkü daha önce aldın diyor bana. Burada bir adam daha uç. Adam üzerine çıkmış. Bu arada 3 tane roket aynı anda gidiyor. Şeyleri de aynı şekilde. Vay, biraz değişik de neyse. Uzaya çıktık. 1000 tane yakıtımız daha var. Aa, yeni etap orada. Hadi bakalım. Aha. Bir dakika bekleyin. Tam uçuştayken biterse olmaz. Biraz daha açalım. 400 300 200 hayır. Hadi hadi çık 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 çık. Yapamaz ya 10.000 artık. Aha, bu arada yeni roketi alabiliyorum. İşte bu. İşte bu. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aralarının yerindeyiz. Şu an labirent. Şu an bir labirentteyiz. Bu arada buraya çıkmaya başarabilirsem iyi olur. Aha, iyi taktik. Bu arada galiba adam taktiğimizi anlamış. Bence bu aranın altında. Bence de aranın altında.
Aha gördüm. Gördüm. Oraya geçebilir miyim? Bakalım yol var mı? Evet, geçebilirim oraya. Ya labirentler işte böyle. Roblox'ta labirentleri çözmek kolay bir şey bu arada. Oo, pet decoration da vardı. Yani şey arkadaşlar, biliyorum. Evet, şey bunu da aldık şimdi. Şimdi buradan çıkmak da var. Şimdi çıkalım. Gördüm kapıyı. Tamam, direkt buradan böyle dümdüz. Sonra sola gidersek tamamdır. Sonra diğer etapa geçeceğiz. Galiba bu tekti. Ya bu tekti ya. Bu arada burayı tırmanabiliyorum. Açalım yine de ya. Ama almayacağım bir şey. Açtım. Bu kadar. Buradaki şifre 1423. Şu an aşağıda robot 150 tane yakıt yapmış. Hadi. Allah. Kendi yerime gideyim. Reset. Tamam. Bir de yeni roketi de alalım. Sonra videoyu bitirelim. 1000. Aldım. Kullandı mı? Wow, iyi roket. Ben beğendim. Bir dakika, bir küçücük roket top. Aa, tamam 200 varmış. Robotum koymuş. Board roket. Robotun işe yaraması işte bu da. Robotu bence alın. Yetiyorsa paranız. İyi gidiyor. Ben beğendim. Hop. 675 para geldi. Evet, şimdi videoyu bitirelim arkadaşlar. Roketin yanına bitirelim. Robotu da mı çağırsak? Robotu da çağıralım.
Tamam, bu böyle koysun. Sonraki videoda yine bunu çekelim arkadaşlar. Evet, bitiriyoruz. Sonraki videoda görüşelim yeniden. Hadi bay bay.